Günaydın. Ben uyandım. Nasılsınız çocuklar? Bugün park günü. Yaşasın. Günaydın. Ben de uyandım.
Ben yüzüyorum ha, beni banyodan kurtarın.
Bugün park günü.
Ben burada sıkıştım.
Eyvah, o ses de ne?
Beni buraya kilitlediler.
Kim kilitledi seni buraya?
Çünkü beni cadı kilitledi. Ay ben düştüm banyoya.
Cadı mı kilitledi seni?
Ay ben düştüm küvete.
Eyvah, hemen arkadaşımızı kurtaralım. Hadi gidelim. <laughs> Geliyoruz. Arkadaşımızı kurtaracağız.
Hoppa. Ben geldim bak.
Ben de yardıma geliyorum kızlar. Beni de bekleyin. Ben de geleceğim, ben de.
Aa ben düştüm. Ay ay ay.
Ben de geleceğim.
Çok soğuk banyo.
Ben de geleceğim. Yuhuu, ben de düştüm. Kızlar, banyo mu yapıyorsunuz?
Evet.
Banyo güzel mi peki?
Evet.
Peki su sıcak mı kızlar?
Hayır, sıcak değil, güzel.
Sıcak değil, güzel mi? Peki. Siz o zaman banyonuzu yapın. Evet, biz banyomuzu yapmak istiyoruz şimdi. Bakalım burada bebeğimiz de mi banyo yapıyor? Merhaba Can bebek, sen de mi banyo yapıyorsun? Evet, ben de banyo yapıyorum. Çok kirlendim de. Çok mu kirlendin? Evet, çok kirlendim. Park şu an bomboş duruyor.
Burada bir cadı var. Hemen burada kaçmalıyız.
Cadı mı var orada? Hani nerede cadı?
Evet. Bak şurada bizim peşimizde.
Peşinizde mi cadı?
Evet.
Oo, hemen kaçalım o zaman cadıdan kızlar. Çabuk çabuk çıkın sudan, cadıdan kaçın. Bakalım burada başka kim varmış? Aa, burada bir bebek uyuyor. Hey, günaydın tatlı bebek. Hadi uyan bakalım. Arkadaşlarım banyo yapıyor. Sen de banyo yapmak ister misin?
Hayır yapmam ben.
<laughs> Ben banyo yapmak istemiyorum. Benim karnım çok acıktı. Ben biraz yemek yemek istiyorum. <laughs> Aa, senin karnın mı acıktı? Tamam o zaman sana önce birazcık yemek hazırlayalım.
Ama bak içinde küvet var.
Sen otur bakalım burada.
Sabun var içinde, bak yemek ister misin buraya?
Evet bak, arkadaşların çok eğleniyor banyo yaparken. Küvetin içinde sabun da var, köpük de var. Sen de banyo yapmak ister misin?
Evet bak benim ayaklarım yüzüyor burada.
Hayır, ben banyo yapmayacağım. Ben önce yemek yemek istiyorum. Benim karnım çok acıktı.
Aa neyi yüzmek istemiyorsun? Bak biz yüzüyoruz, sen yüzecek mi?
Yemek yemek istiyor. O zaman ona birazcık yemek hazırlayalım.
Ama bak ben yüzüyorum. Sen yüzmek ister misin?
Şöyle tavamızı koyalım.
Hayır bak sen yemek yeme. Ben de
Tavamızın içine birazcık havuç koyalım.
Aa, benim arkadaşım.
Ve onu karıştıralım.
Arkadaşım.
Evet.
Arkadaşım. Bu bana bilmiyor. Beni bıraktı burada yalnız. Çünkü ben tek başıma banyoda kaldım.
Aa, üzüldün mü sen?
Evet.
Arkadaşlarının da mı banyoya gelmesini istiyorsun?
Evet.
Tamam. Ama şimdi arkadaşların yemek yemesi gerekiyor. Arkadaşların yemek yedikten sonra banyoya gelecekler. Tamam mı? Evet Piraye, ben yemeğimi yedikten sonra banyoya geleceğim. Tamam mı arkadaşım?
Hı hı.
Tamam, anlaştık. O zaman yemeğimizi karıştırmaya devam edelim. Havucumuz güzelce pişiyor. Havucumuz piştiğine göre bir tane tabak alalım.
Havuz sıcak mı?
Çok sıcak değil. Ağzını yakmaz. Havucumuzu koyalım tabağımıza. Ve tenceremizi de yerine koyalım. Evet, hadi bakalım.
Ama bak ben burada tek kaldım.
Al bakalım.
Beni köpükte yıkıyorlar sonra.
Al bakalım.
Beni köpükte yıkıyorlar. Hayır. Benim.
O senin mi? Sen de mi yemek istiyorsun güzel kız?
Hayır.
Ama sen banyo yapıyorsun ve şu an ıslaksın. Önce seni kurulamalıyız. Sonra yemek yiyebilirsin.
Ama beni kurulamayın. Ben böyle köpük yemek yiyeceğim.
Hayır, köpükle yemek yiyemezsin. Çünkü her yeri ıslatırsın bu şekilde. Böyle olmaz. Hadi bakalım.
Hayır ama ben yemeğimi yemeyeceğim. Ben yapmak istiyorum.
Nom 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 nom.
Ben yapmak istiyorum.
Nom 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 nom.
Ben yap. Aa, beni kuruyayım biraz.
Nom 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 nom.
Sonra ben yapayım, tamam mı?
Tamam, yemeğimizi bitirdik. Peki bir şeyler ister mi? İçmek ister misin? Evet, birazcık da süt içmek isterim. Tamam, o zaman süt de koyalım.
Hayır, bu benim sütüm.
Senin sütün mü?
Evet.
Sen mi süt içeceksin?
Aa, ama benim ellerim köpük şu an. Ben onu yıkıyorum.
Evet. Birazcık süt koymaya devam edelim. Evet. Al bakalım. Şimdi sütünü de iç. Çok lezzetli.
Aa, benim sütüm nerede? Ben süt içmek istiyorum banyoda.
Sen de mi süt içmek istiyorsun?
Ama benim elim şu an. Benim ellerim şu an.
Ama seni önce kurulamalıyız.
Ben. Hayır, beni kurulamayın.
Hayır, böyle ıslak ıslak süt içemezsin. Önce seni kurulamam gerekiyor.
Hayır, oğlum.
Birazcık küvetini şöyle çekelim. Bunları toplayalım. Ve havlunu getirdim buraya.
Hayır, getirme havlumu, istemiyorum havlu.
Çocuklar, kurulanmak isteyenler buraya gelsin. Kurulanmak istemiyor musunuz? Peki. O zaman banyodan çıkmayın, yoksa her yeri ıslatırsınız. Evet. Şimdi banyo yapma zamanı geldi. Hadi bakalım, biz banyoya gidiyoruz arkadaşlarımızın yanına. La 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 la. Arkadaşlarım, ben de geldim. Ben de banyo yapacağım.
Aa, ben de düştüm.
Geldim ve suya girdim.
Aa, beni dur. Ben
Bacağım mı acıdı arkadaşım?
Evet, o benim üstüme. Ben...
Islandı mı üstün?
Evet.
Aa, o zaman hemen kurulayalım üstünü. Gel bakalım buraya. Hı hı, tamam.
Ama o bizim üstümüze düştü. Biz buraya düştük.
Yanlışlıkla oldu arkadaşım. Kusura bakmayın. Evet, şimdi üstümüzü kurulayalım güzelce.
Bizi alın buradan bizi.
Siz de mi kurulayım?
Bizi... <laughs>
Tamam, sizi de kurulayacağım çocuklar. Hı, şöyle sırtımızı da kurulayalım.
Ama bir daha buraya gelme bebek Feyzan.
Gelmesinler mi?
Ben onları sevmedim çünkü.
Sevmedin mi? Aa, neden ama sevmedin? Onlar seninle oyun oynamak istediler.
Ama ben bunları nasıl alacak ki?
Evet. Bebeklerimizi kuruladık. Şimdi onlar da mı sudan çıkmak istiyorlar?
Evet.
Tamam kızlar, hadi bakalım yavaş yavaş çıkabilirsiniz. Oo, ne kadar ıslanmışsınız. Sizi de böyle koyalım. Şimdi siz parkta oynayabilirsiniz çocuklar. Siz şöyle gelin bakalım. Siz burada oturun. Hadi kızları da çıkaralım sudan ve onlara yemek hazırlayalım, olur mu? Suda mı oynamak istiyorlar hala? Su güzel mi?
Evet, güzel.
Peki suda oyun oynamayı seviyorlar mı?
Evet, seviyorlar.
Peki.
Ay, elim köpük oldu.
Köpük mü oldu?
Evet, köpük.
Hadi kurulayalım o zaman.
Beslersin, ben ellerimi kurulayalım.
Sen de kurula ellerini.
Ben bunu da yakayım mı?
Onu da mı yıkayacaksın?
Evet.
Tamam, onu da yıka bakalım.
Bunun içine bir şey dolduralım mı köpük?
Nasıl bir şeyler?
Köpük dolduralım.
Köpük, hadi dolduralım.
Alın. Arabamızı buraya koyalım mı?
Hadi koyalım. Wow, arabamız da köpük oldu. Tamam. Ama içine başka bir şey koymayalım, olur mu? Oyuncaklarımız ıslanmasın. Ben yemek yemek istiyorum. Ben burada tek başıma kaldım. Yemek mi yemek istiyorsun? Piraye arkadaşının karnı acıkmış. Acaba diğer kızların da karnı acıktı mı? Piraye, kızların karnı acıktı mı? Hey! Karnınız acıktı mı kızlar? Oo, ben suya düştüm.